Merhaba arkadaşlar. Ee, Osmanlıca eğitimimize bu hafta e, Tevfik Fikret'in e, Gözlerin adlı şiirini okuyarak devam ediyoruz. Gözlerin, ruhumda gizli bir emel mi arar, gözlerime bakıp dalan gözlerin, aklıma gelmedik bilmece sorar, beni hülyalara salan gözlerin. Nigahın gönlüme ey peri peyker, leyali hasretin hüznünü döker, karanlıklar gibi yığılır çöker, içimde yer edip kalan gözlerin. Huzurunda bazen benliğim erir, tavrın hulusumdan şüphe gösterir. Bazen de ne olmaz ümitler verir, sabrı kararımı alan gözlerin. Gamzende zahir ey ömrümün varı, füsunu hüsnünün bütün esrarı. Neşr eder aleme rengi baharı, koyu menekşeye çalan gözlerin. Sihirdir şüphesiz bütün bu şeyler, bakışın zihnimi perişan eyler. Bana aşk elinden efsane söyler, aşka inanmayan yalan gözlerin. Evet arkadaşlar, bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.